Selam Gıybetname dinleyicileri. Bugün sizi tarih kitaplarının en çapkın, en dengesiz ama en iktidar düşkün krallarından biriyle tanıştıracağız.
O öyle biri ki aşkı için kilise yıktı, tahtı kanla yıkadı, kalpleri kırmakla kalmadı, kafaları da kırdı.
Hazırsanız başlıyoruz. Gıybetin kralı geldi. Kral sekizinci Henry. Ama biz ona kendi aramızda kafa kesmeli romantik diyoruz.
Henry bin dört yüz doksan birde bir red flag olarak doğdu.
<laughs>
Aslında kral olması planlanmıyordu. Abisi Arthur ölecekti de taht Henry'e kalacaktı. Kim bilebilirdi?
Ama kader dedi ki Arthur gitsin, Henry ve altı karısı onunla birlikte gelsin. Ve on sekiz yaşında tahta geçti. Yakışıklı, iyi eğitimli, sporcu, müzik yapıyor, yazı yazıyor, sanatçı ruhlu, bildiğin saray Fırat'ı. Tinder olsa sağ kaydırmayanı döverlerdi.
Ve hemen ilk olay, abisinin dul eşiyle evleniyor. Uzak şehir mi bu?
<laughs> Mardin var mı?
Catherine of Aragon'la evleniyor. Çünkü o zamanlar böyle aile içinde halledelim kafası vardı.
Catherine İspanyol prensesi. Çok güçlü ve bir o kadar da zeki bir kadın. Ama bir sorun var. Henry bir erkek çocuk istiyor. Kadıncağız beş altı kez hamile kalıyor ama ya düşük ya ölü doğum. Sonunda bir kız doğuyor, Mary. Erkek yok.
Henry bir erkek varisi olmadan bu tahta ne olur diyerek panik yapmaya başlıyor. Gözleri artık dışarıda. Yani resmen ben bu evlilikte mutsuzum diyor. Ve başlıyor saray içi flörtler, bakışlar. Derken bizim bacımız Anne Boleyn sahneye çıkıyor. Çok severiz kendisini.
Anne Boleyn aslında Catherine'in nedimesi. Ama Henry'nin gözü ondan başkasını görmez oluyor. Önce Anne Boleyn'in ablası Mary Boleyn'le işi yürütmüş Henry ama Anne daha çetin ceviz çıkıyor.
Anne diyor ki flörtü unut, evli bir adamla olmam. Kraliçe olursam belki. Henry'nin aşkı öyle büyük ki Papa'ya mektup üstüne mektup yazıyor. Boşa beni be Papa.
Papa hayırdır diyor. Yok öyle bir şey diye reddedince Henry de o zaman ben de kiliseyi değiştiririm deyip Katolik kilisesini terk ediyor. İngiltere kilisesini yani Anglikan kilisesini kuruyor. Yani bildiğin boşanmak istedi, dünya tarihini değiştirdi.
Catherine yollanıyor, kızları Mary de saraydan uzaklaştırılıyor ve Anne ile evleniyor. Sarayda şölen var. En sonunda kraliçe. En sonunda kraliçe.
En sonunda kraliçe.
<laughs> Ama baskı büyük. Bir erkek doğurmazsan sonun kötü olur.
Anne de bir kız çocuk doğuruyor, Elizabeth.
Spoiler, ileride çok büyük bir kraliçe olacak.
Henry çıldırıyor. Adam yine mutsuz, yine mutsuz, yine mutsuz.
Ya memnun edemezsin bu erkekleri.
Yok. Hani erkek modunda?
Anne özellikle erkek varis baskısından psikolojik olarak çöküyor.
Dönemin erkek egemen sisteminde patriarki öl ya.
Patriarki.
Kadınlar sadece doğurmakla ölçülüyor. Dedikodular çıkıyor, en kralı aldatıyor, büyü yapıyor. Aslında bunların çoğu yalan ama Henry'e de bahane lazım.
Kralı aldattı, büyü yapıyor, ensest, hepsi uydurma ama Anne suçlu ilan ediliyor. Ücretini de idam sehpasında ödüyor.
Yani kendi elleriyle tahta taşıdığı kadını kendi elleriyle cellata teslim ediyor.
Hatta Fransa'dan özel olarak Fransa'ydı değil mi? Getirttiği cellata teslim ediyor.
Evet, bununla ilgili detaylar için Boleyn Kardeşler bölümümüzü gidip dinleyebilirsiniz arkadaşlar.
bin beş yüz otuz altıda giyotine gerek kalmadan kılıçla idam ediliyor. Henry keskin olsun bir kere de bitsin diyor.
Allah razı olsun abi. Henry hemen yeni bir aşka yelken açıyor.
Şaşırdık mı?
Şaşırmadık, şaşırmadık. Bu kez gözünü Jane Seymour'a dikiyor. Sakin, uslu, dindar ve sessiz bir kadın. Kraliçe oluyor.
sekizinci Henry'nin döneminde yaşamak ne güzel ya. İki finger dedikten sonra kraliçesin. Adam şak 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 nikah basıyor düzenli birilerine.
Finger demek falan hoş olmadı derin. Derin Ulupınar.
<laughs> Ve nihayet Jane bir erkek çocuk doğuruyor. Edward.
Ama Jane doğumdan hemen sonra hayatını kaybediyor. Henry gerçekten yas tutuyor. İlk kez ağlıyor, yıkılıyor. Bu kadını asla kötülemiyor.
Allah Allah. Neden acaba?
Diğerlerinden farklı davranıyor. Çünkü ona erkek evladı Jane verdi <laughs> Derincim.
Dördüncü eş Anne of Cleves. Resmine vuruluyor Henry. Ama kadın İngiltere'ye geldiği zaman gerçekte görünce bu kim ya oluyor.
İşte dönemin Photoshop'u ressam Holbein sayesinde. O zamanlar Adobe Photoshop yoktu ama.
Tabii. Gerçek hayatta filtre yok. altı ay dayanıyor evliliğe. E, boşanıyorlar. Ama kafası gitmiyor. Çünkü Anne en zekileri. Ben seni boşayayım ama seni üzmeyeyim diyor.
Yalnızca kız kardeşi olarak kalıyor. Akıllı kadın.
Hı hı.
Henry de onu rahatsız etmiyor. Anne hayatta kalıyor ve rahat bir hayat yaşıyor.
Beşinci eş Catherine Howard. on dokuz yaşında bir çıtır. Henry ise ellilerinde, gut hastası, obez, huysuz ve yaşlı.
Kırıcısın birazcık. <laughs> Catherine gençliğini yaşıyor tabii o zamanlar. Sarayda flörtleşiyor, eski sevgilisiyle bile yazışıyor, kadına bak ya.
Cesaret.
Dedikodu gırla gidiyor. Henry'nin kulağına gidince sonuç.
Uuu, geçmiş olsun. Aynı kadar idam.
Bir rivayete göre genç kadın son sözünde diyor ki, kralın eşi olarak değil, Thomas Culpepper'ın sevgilisi olarak ölmeyi tercih ederdim.
Dönemin saray aşkına bak be.
Altıncı ve son eş, Catherine Parr. Zu.
Kaçıncı oldu bu Catherine ya? Üçüncü mü?
Bir dakika. N iki, <laughs> Catherine iki, üç,
<laughs> Üç. Üç. Catherine of Aragon, e, Catherine Howard, Catherine Parr.
N iki, Catherine üç.
Bir tane de Jane.
Adamın bir tarzı var demek ki. <laughs> Altıncı ve son eş Catherine Parr.
<laughs>
Dul, zeki ve politik.
Henry bu sırada hastalıklı, huysuz ve yaşlı bir kral. Ben senin gibi obez demeyeceğim.
Yaş yetmiş ama iş bitmemiş demek ki, ne yapabilirsin ki?
Çirkinleşme ya daha fazla. <laughs> Catherine sessiz sakin kalıyor. Tartışmıyor, adamı idare ediyor. Henry'nin huysuz son yıllarında ona göz kulak oluyor.
Hatta hem Mary'yi hem Elizabeth'i tekrar saraya alıyor, eğitimlerine katkı sağlıyor.
Kadın öyle stratejik ki hem hayatta kalan tek eş oluyor, helal olsun, hem de gelecekteki kraliçelerin akıl hocası oluyor. Tebrikler Catherine. Survivor Tudor kazananı sensin.
Henry bin beş yüz kırk yedide öldüğünde ardında altı evlilik, iki idam, iki boşanma, bir doğumda ölen eş ve üç çocuk bıraktı. Mary, Elizabeth, Edward.
Ee, üç Catherine,
iki Anne, bir Jane, üç çocuk.
iki Anne, bir Jane, e, aradaki diğer bacılar, Mary'ler, bilmem neler.
Tabii.
İyi.
Dolu dolu bir hayat.
Bu arada bu üç çocuğu da sırayla İngiltere tahtına oturuyor.
Tabii.
Ama asıl bomba Elizabeth tabii. Anne Boleyn'in kızı. Bizim bacının kızı. <laughs> İngiltere tarihinin en güçlü kraliçesi oluyor.
Yani Henry'nin kafasını uçurduğu kadının kızı İngiltere'ye kırk dört yıl hükmediyor.
Görüyoruz ki tahta çıkmak mesele değil. Orada kalmak asıl mesele.
İşte sekizinci Henry'nin gıybeti, tarihin çırpınmaları, aşkın infazla buluştuğu anlar. Bö-
Birçok anlar. <laughs> Çok anlar. Çok fazla anlar.
Böyle aşk olur mu? Olur. Tudor evinde kat ve katı olur.
Ev deyince biraz küçük kalmadı mı ya? Saray. sekizinci Henry aşk için kilise yıktı. Kadınlar için can aldı. Kadınların da canını aldı.
<laughs>
Kendine göre aşk adamı ama tarih için kelleci kral.
Ve bize tarihin en tehlikeli ilişki dosyalarından birini bıraktı.
Red flag dosyası.
Zaten.
Kırmızı bir bayrağa dönüşmüş. Sevgili Gıybetname dinleyicileri, canlarımız. Bu bölümü dinledikten <laughs> sonra benim bir anda arabeske bağlayış.
Güzel bacılarım.
Bu bölümü dinledikten sonra bir ilişkiye başlamadan önce bir kez düşünün. Hatta iki kez düşünün.
Mümkünse üç kez. Çünkü karşınızdaki sekizinci Henry gibi biri çıkarsa ne kalp kalır ne kafa.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Red flaglerden de uzak durmayı unutmayın.
Kafanıza sahip çıkın.